Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim Roblox Pro'su kanalıma gördüyseniz gördüyseniz ben yeni kanala taşındım. Yeni kanala taşındım. O yüzden o yüzden Roblox Pro'su adlı abonelerim bu videoyu görüyorsa o kanaldan abonelikten çıkıp bu kanala abone olsun derim. Tamam hadi. İyi, şimdi ne yapalım düşünüyorum. Tamam, komana gidelim. Ya da gidelim. Kocaya gidelim. Arkadaşlar ben tableti aldım. Aldım.
Bakın, bu uygulama telefonda bulunan üç uygulamanın yerini tamamen aldı. İyi dinleyin.
Ay. Nereden çıkacağız biz? Heh. Dın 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 dın. Usla mı savaşsak diğer aralara kurtar. Arkadaşlar bu arada ben kalemle oynamayı denedim. Kaç kere olmuyordu. O yüzden ellerimle yapmaya devam ediyorum. Uhu, geldik. Aferin, kurtarmış mıydım? Kurtarmadım. Oha. Ah. İşte. Kaç kere yapamadım ya. Bu arada arkadaşlar ay düştük. Oha. Neyse biz burayı kurtarmayalım. Olsa gidiyorum. Hemen gidiyorum. Öldürdüm. Bu arada arkadaşlar tabletten oynamak zor. Tablette tuşlar biraz daha uzak olduğu için işte biraz daha zorlaşıyor. İşte.
Hey. Hey minik aptal. Buraya gelemezsin. Bak bir şey düşünüyorlar ama. Aptalın biri düştü. Oha, o kim? Aptalın biriymiş. Hemen. Ay ben senin. Of, bir yerden can alsak çok iyi olur. En azından burada sıçan fare yokmuş. Eee burada nereye atlayacağız dostum? Arkadaşlar olmadı ya. Tamam arkadaşlar. Her like bir gol olacak. Hadi o zaman. Formamızı giyelim. Formamızı giydik. Tamam şimdi arkadaşlar topu getiriyorum. Her like bir gol. Her abone, her abone maviye gitsin. Her like da kırmızıya gitsin. Bir like geldi bile. Tamam şimdi topu getiriyorum. Ha, bir abone geldi. Hadi. Gol. Bir bir. Hadi arkadaşlar top geldi. Hadi maç başlasın. Ay. Neyse. Bir abone daha geldi. Bir like daha geldi. Bir abone daha geldi. Bir abone daha geldi. Nereye atacağım ben golü ya? Yapamıyorum. Aboneye atalım. Bu arkadaşlar. Başımı çok karıştırdı da az. Neyse ben topun gol dedim. Neyse hadi. Arılar beni. Arkadaşlar ben oyuna başladığımda bu ayıyı bulamamıştım bile. Deliğini görmüştüm ama ayıyı görememiştim. Hadi bugün görev neymiş bakalım. Ayı görevi tamamlayabiliriz.
Kar Vadisi'nin şimdi parkuru tamamlayalım. Ay arkadaşlar. Bu sesi kısalım hemen. Tamam. Şöyle duralım. Oo, kafamdaki şey gitmiş. Hani bir maske vardı ya, V I P maskesi gibi. O gitmiş. Arkadaşlar hile yapacağım ya da yapmayacağım. Hayır, düştüm. Ve Tripstro ya, yapma bunu. Tripspio. Tripspio yapma bunu. Hayır. Neyse ben vazgeçtim. Şuradaki eve gidebilecek miyiz? Bakalım. Neyse. Neyse arkadaşlar, galiba burada videoyu kapatacağım ya da kapatmayacağım. Neyse. Arkadaşlar bu arada tablette internet olmadığı için işte multiplayer yapamıyoruz. Ama ancak internet bağlanırsa, tam internet tam bağlanırsa işte. Arkadaşlar bu arada P K X'de oynamamı istiyorsanız bu videoya kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse biraz gizem göstereyim size. Bakın şimdi. Orada üç yumurta var. Ben bunu diğer kanalımdaki gizem videomda da göstermiştim. Ama o video sessiz. Şimdi aa bak burada kapital var. Heh. Buradan kendimizi görebiliyoruz. Ay. Bakın buradan kendimizi görebiliyoruz. E koca evdeki şu gizli şey var mı? Ama buraya giremiyoruz. Neyse. Neyse. Benden video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bye.